yirmi dokuzuncu Mektup. yirmi dokuzuncu Mektup dokuz kısımdır. Bu kısım birinci kısımdır. Dokuz nüktedir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Aziz Sıddık kardeşim ve Hizmet-i Kur'aniye'de pek ciddi bir arkadaşım. Bu defaki mektubunda vaktim ve halim müsaade etmediği mühim bir meseleye dair cevap istiyorsun. Kardeşim, bu sene elhamdülillah risaleleri yazanlar pek çoğalmış. İkinci tasih bana geliyor. Sabahtan akşama kadar süratli bir tarzda meşgul oluyorum. Çok mühim işlerim de geri kalıyor ve bu vazifeyi daha azim görüyorum. Hususan Şaban ve Ramazan'da akıldan ziyade kalp hissedardır. Ruh hareket eder. Şu mesele-i azimeyi başka vakte talik edip, ne vakit Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden kalbe sünuhat gelse, tedricen size yazılır. Şimdilik üç nükteyi beyan edeceğim. Haşiye, bilahare dokuz nükteye tamamlanmıştır. Birinci nükte. Kur'an-ı Hakîm'in esrarı bilinmiyor, müfessirler hakikatini anlamamışlar diye beyan olunan fikrin iki yüzü var ve onu diyen iki taifedir. Birincisi ehli hak ve ehli tetkiktir. Derler ki, Kur'an bitmez ve tükenmez bir hazinedir. Her asır nusus ve muhkematını teslim ve kabul ile beraber tetimmat kabilinden, hakaik-ı hafiyesinden dahi hissesini alır. Başkasının gizli kalmış hissesine ilişmez. Evet, zaman geçtikçe Kur'an-ı Hakîm'in daha ziyade hakaik-i inkişaf eder demektir. Yoksa haşa ve kella, Selef-i Salihinin beyan ettikleri hakaik-ı zahiriye-i Kur'aniye'ye şüphe getirmek değil. Çünkü onlara iman lazımdır. Onlar nastır, katidir, esastırlar, temeldirler. Kur'an, Arabiyyü mübin fermanıyla manası vazıh olduğunu bildirir. Baştan başa hitab-ı ilahi o manalar üzerine döner, takviye eder, bedahet derecesine getirir. O mensus manaları kabul etmemekten, haşa sümme haşa, Cenab-ı Hakk'ı tekzip ve Hazret Risale'tin fehmini tezyif etmek çıkar. Demek mani mensusa, müteselselen menba-ı Risale'tten alınmıştır. Hatta İbn Cerir Taberi, bütün mani Kur'an'ı muanan senet ile müteselsilen menba-ı Risalete isal etmiş ve o tarzda mühim ve büyük tefsirini yazmış. İkinci tayfe, ya akılsız bir dosttur, kaş yapayım derken göz çıkarıyor veya şeytan akıllı bir düşmandır ki, ahkam-ı İslamiye ve hakaik-ı imaniyeye karşı gelmek istiyor. Kur'an-ı Hakîm'in senin tabirinle birer Polat kalesi hükmünde olan surlu sureleri içinde yol bulmak istiyor. Böyleler haşa hakaik-ı imaniye ve Kur'aniye'ye şüphe iras etmek için bu nevi sözleri işa ediyorlar.
İkinci nükte. Cenab-ı Hak Kur'an'da çok şeylere kasem etmiş. Kasemat-ı Kur'aniye'de çok büyük nükteler var, çok sırlar var. Mesela ve şemsi ve duhaha'da kasem on birinci sözdeki muhteşem temsilin esasına işaret eder. Kainatı bir saray ve bir şehir suretinde gösterir. Hem Yasin ve Kur'an-ı Hakim'deki kasem ile icazat-ı Kur'aniye'nin kutsiyetini ve ona kasem edilecek bir derece-i hürmette olduğunu ihtar eder. Ve necmi izâ heva felâ uksimu bimevâki'in nucum ve innehu lekasemul lev ta'lemûne azîm'deki kasem, yıldızların sukutuyla vahye şüphe iras etmemek için cin ve şeytanların gaybi haberlerden kesilmelerine alamet olduğuna işaret etmekle beraber, yıldızları dehşetli azametleriyle ve kemali intizam ile yerlerine yerleştirmek ve seyyaratları hayretengiz bir surette döndürmekteki azamet-i kudret ve kemali hikmeti o kasem ile ihtar ediyor. Ve zâriyat vel murselattaki kasemde havanın temevvücatı ve tasrifatı içinde mühim hikmetleri ihtar etmek için rüzgarlara memur melaikelere kasem ile nazar-ı dikkati celbediyor ki, tesadüfi zannolunan unsurlar çok nazik hikmetleri ve ehemmiyetli vazifeleri görüyorlar ve hakeza. Her bir mevkiin ayrı ayrı nüktesi ve faydası vardır. Vakit müsait olmadığı için yalnız icmalen ve tine ve zeytun kasemindeki çok nüktelerinden bir nükteye işaret edeceğiz. Şöyle ki, Cenab-ı Hak tin ve zeytin ile kasem vasıtasıyla azameti kudretini ve kemali rahmetini ve büyük nimetlerini ihtar ederek esfel-i safilin tarafına giden insanın yüzünü o taraftan çevirip şükür ve fikir ve iman ve ameli salih ile ta âlâ illiğine kadar terakkiyat-ı maneviyeye mazhar olabilmesine işaret ediyor. Nimetler içinde tin ve zeytinin tahsisinin sebebi, o iki meyvenin çok mübarek ve nafi olması ve hılkatlerinde de medar-ı dikkat ve nimet çok şeyler bulunmasıdır. Çünkü hayat-ı içtimaiye ve ticariye ve tenviriye ve gıdayı insaniye için zeytin en büyük bir esas teşkil ettiği gibi, incirin hılkati, zerre gibi bir çekirdekte koca incir ağacının cihazatını saklayıp derc etmek gibi bir harika mucize-i kudreti gösterdiği gibi, taamında, menfaatinde ve ekser meyvelere muhalif olarak devamında ve daha sair menafiindeki nimet-i ilahiyeyi kasem ile hatıra getiriyor. Buna mukabil, insanı iman ve amel-i salihe çıkarmak ve esfel-i safiliğine düşürmemek için bir ders veriyor.
Üçüncü nükte. Surelerin başlarındaki huruf-u mukatta ilahi bir şifredir. Has abdine onlarla bazı işareti gaybiye veriyor. O şifrenin miftahı o abdi hastadır. Hem onun veresesindedir. Kur'an-ı Hakim, madem her zaman ve her tayfeye hitap ediyor, her asrın her tabakasının hissesini cami, çok mütenevvi vücuhları, manaları olabilir. Selef-i salihin ise en halis parça onlarındır ki beyan etmişler. Ehli velayet ve tahkik, seyr-i sülûk ruhaniyeye ait çok muamelat-ı gaybiye işaretini onlarda bulmuşlar. İşaretül İcaz tefsirinde, El-Bakara suresinin başında, İcaz-ı belagat noktasında bir nebze onlardan bahsetmişiz. Müracaat edilsin. Dördüncü nükte. Kur'an-ı Hakîm'in hakiki tercümesi kabil olmadığını yirmi beşinci söz ispat etmiştir. Hem manevi icazındaki ulviyet-i üslub ise tercümeye gelmez. Manevi icazında olan ulviyet-i üslub cihetinden gelen zevk ve hakikati beyan ve ifham etmek pek müşkül. Fakat yolu göstermek için bir iki cihete işaret edeceğiz. Şöyle ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan ve min âyâti halkus semâvâti vel ard ve ihtilâfu elsinetikum ve elvânukum ve semâvâtu madviyâtun biyemînih yahlukukum fî budûni ümmehâtikum halkan min ba'di halkin fî zulumâtin selâs halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâm yehûlu beynel mer'i ve kalbih lâ ya'zubu anhu mithkâlu zerre yulicul leyle fi'n nehâr ve yulicun nehâre fil leyl ve huve alimun bizâtis sudur gibi ayetlerle o derece harika bir ulviyeti üslup ve icazkerane bir cemiyet içinde hallakiyetin hakikatini hayale tasvir ediyor, gösteriyor ki, sani alem olan şu kainatın ustası, iş başında olarak şems ve kameri hangi çekiciyle yerlerine çakıyorsa, aynı çekiciyle aynı anda zerreleri yerlerine, mesela zihayatların göz bebeklerinde yerleştiriyor. Semavatı hangi ölçüyle, hangi manevi alet ile tertip edip açıyorsa, aynı anda, aynı tertip ile gözün perdelerini açar, yapar, tanzim eder, yerleştirir. Hem Sani Zülcelal, manevi kudretin hangi manevi çekiciyle yıldızları göklere çakıyorsa, aynı o manevi çekiciyle beşerin simasındaki hadsiz alamet-i farika noktalarını ve zahiri ve batini duygularını yerlerine nakşediyor diye ifade eder. Demek o Sani Zülcelal iş başında işlerini hem göze hem kulağa göstermek için ayat-ı Kur'aniye ile bir çekici zerreye vuruyor, aynı ayetin diğer kelimesiyle o çekici şemse vuruyor. Merkezine çakar gibi ulvi üslub ile vahdaniyeti aynı ehadiyet içinde ve nihayet celali nihayet cemal içinde ve nihayet azameti nihayet hafa içinde ve nihayet üs'ati nihayet dikkat içinde ve nihayet haşmeti nihayet rahmet içinde ve nihayet budiyeti nihayet kurbiyet içinde gösterir.
Muhal telakki edilen cemi ezdadın en uzak mertebesini, vacip derecesindeki bir suretini ifade eder, ispat edip gösterir. İşte bu tarzı ifadesi ve üslubudur ki, en harika edipleri belagatına secde ettiriyor. Hem mesela, ve min âyâtihi en tekûmes semâ'u vel ardu bi emrih, sümme izâ da'âkum da'veten minel ard, izâ entum tehrucûn ayetiyle, şöyle bir üslubu âliyle saltanat rububiyetindeki haşmeti gösterir. Şöyle ki, gökler ve zemin iki muti kışla hükmünde ve iki muntazam ordu merkezi suretinde tek bir emirle veya boru gibi bir işaretle o iki kışlada fena ve adem perdesinde yatan mevcudat, o emre kemal-i süratle ve itaatle lebbeyk deyip meydan-ı haşir ve imtihana çıkarlar. İşte haşir ve kıyameti ne kadar mucizane bir üslubu âliyle ifade edip ve o davanın içinde bir delil-i iknaiye işaret ediyor ki, bir müşahede nasıl ki zeminin cevfinde saklanmış ve ölmüş hükmündeki tohumlar ve cevvi semada, ademde ve küre-i havayede dağılmış, saklanmış katreler, nasıl kemali intizam ve süratle haşrolup, her baharda meydanı tecrübe ve imtihana çıkıyorlar. Zeminde hububat, semada katarat her vakit bir mahşer numun suretini alırlar. Öyle de haşr-ı ekber dahi öyle kolay zuhur eder. Madem bunu görüyorsunuz, onu dahi inkar edemezsiniz. Ve hakeza, şu ayetlere sair ayattaki derece-i belagatı kıyas edebilirsiniz. Acaba şu tarzdaki ayatın hakiki tercümesi mümkün müdür? Elbette değildir. Olsa olsa ya kısa bir meal-i icmali veya ayetin her cümlesi için beş altı satır tefsir yazmak lazım gelir. Beşinci nükte. Mesela elhamdülillah bir cümle-i Kur'aniyedir. Bunun en kısa manası, ilm-i nahiv ve beyan kaidelerinin iktiza ettiği şudur. Kullu ferdin min efradil hamd min eyyi hamidin sadara ve ala eyyi mahmud ve ka'a minel ezeli ilel ebed hassun ve mustahikkul lizzâtil vacibil vücud el müsemma billah. Yani ne kadar hamd ve medih varsa, kimden gelse, kime karşı da olsa, ezelden ebede kadar hastır ve layıktır o zat-ı vacibül vücudaki Allah denilir. İşte ne kadar hamd varsa el istiğraktan çıkıyor. Her kimden gelse kaydı ise, hamd mastar olup faili terk edildiğinden böyle makamda umumiyeti ifade eder. Hem mef'ulün terkinde yine makam-ı hitabide külliyet ve umumiyeti ifade ettiği için her kime karşı olsa kaydını ifade ediyor.
Ezelden ebede kadar kaydı ise, fiili cümlesinden ismi cümlesine intikal kaidesi, sebat ve devama delalet ettiği için o manayı ifade ediyor. Has ve müstahak manasını lillah'taki lam-ı cer ifade ediyor. Çünkü o lam, ihtisas ve istihkak içindir. Zat-ı vacibül vücut kaydı ise, vücubu vücut, uluhiyetin lazım-ı zarurisi ve Zat-ı Zülcelal'e karşı bir ünvan-ı mülahaza olduğundan, lafzullah, sair esma ve sıfata camiyeti ve ism-i azam olduğu itibariyle delalet-i iltizamiye ile delalet ettiği gibi, vacib-ül vücut ünvanına dahi o delalet-i iltizamiye ile delalet ediyor. İşte elhamdülillah cümlesinin en kısa ve ulema-i arabiyece müttefakun aleyh bir manayı zahirisi şöyle olursa, başka bir lisana o icaz ve kuvvetle nasıl tercüme edilebilir? Hem elsine-i alem içinde lisan-ı nahvi, Arabi'den başka bir tek lisan var. O da hiçbir vakit Arap lisanının camiyetine yetişemez. Acaba o cami ve icazdarane olan lisan-ı nahvi ile mucizekerane bir surette ve her ciheti birden bilir, irade eder bir ilmin muhit içinde zuhur eden kelimat-ı Kur'aniye, sayr elsine-i terkibiye ve tasrifiye vasıtasıyla zihni cüz'i, şuuru kısa, fikri müşevveş, kalbi karanlıklı bazı insanların kelimat-ı tercümiyesi nasıl o mukaddes kelimat yerini tutabilir? Hatta diyebilirim ve belki ispat edebilirim ki, her bir harfi Kur'an bir hakaik hazinesi hükmüne geçer. Bazen bir tek harf, bir sayfa kadar hakikatları ders verir. Altıncı nükte. Bu manayı tenvir için kendi başımdan geçmiş nurlu bir hali ve hakikatlı bir hayali söylüyorum. Şöyle ki, bir vakit İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn'deki nunu mütekellimi mâl gayrı düşündüm ve mütekellimi vahde sigasından na'budu sigasına intikalin sebebini kalbim aradı. Birden namazdaki cemaatin fazileti ve sırrı onundan inkişaf etti. Gördüm ki, namaz kıldığım o Beyazıt Camii'ndeki cemaatle iştirakimi ve her biri benim bir nevi şefaatçim hükmüne ve kıraatımda izhar ettiğim hükümlere ve davalara birer şahit ve birer müeyyit gördüm. Nakıs ubudiyetimi o cemaatin büyük ve kesretli ibadatı içinde dergâh-ı ilahiyeye takdime cesaret geldi. Birden bir perde daha inkişaf etti. Yani İstanbul'un bütün mescitleri ittisal peyda etti. O şehir, o Beyazıt Camii hükmüne geçti. Birden onların dualarına ve tasdiklerine manen bir nevi mazhariyet hissettim. Onda dahi Ruy Zemin Mescidinde, Kabe-i Mükerreme etrafında dairevi saflar içinde kendimi gördüm. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedim. Benim bu kadar şefaatçilerim var. Benim namazda söylediğim her bir sözü aynen söylüyorlar, tasdik ediyorlar.
Madem hayalen bu perde açıldı, Kâbe-i Mükerreme mihrap hükmüne geçti, ben bu fırsattan istifade ederek o safları işhad edip, tahiyyatta getirdiğim Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah olan imanın tercümanını mübarek Hacerül Esved'e tevdi edip emanet bırakıyorum derken birden bir vaziyet daha açıldı. Gördüm ki dahil olduğum cemaat üç daireye ayrıldı. Birinci daire, ruyu zeminde müminler ve muvahhidindeki cemaati uzma. İkinci daire, baktım umum mevcudat bir salat-ı kübrada, bir tesbihat-ı uzmada, her tayfe kendine mahsus salavat ve tesbihat ile meşgul bir cemaat içindeyim. Vezaif-i eşya tabir edilen hıdamat-ı meşhude, onların ubudiyetlerinin ünvanlarıdır. O halde Allahu Ekber deyip, hayretten başımı eğdim, nefsime baktım. Üçüncü bir daire içinde, hayretengiz, zahiren ve keyfiyeten küçük, hakikaten ve vazifeten ve kemiyeten büyük bir küçük alemi gördüm ki, zerrat-ı vücudiyemden ta havas-ı zahiriyeme kadar tayfe tayfe vazife-i ubudiyetle ve şükraniye ile meşgul bir cemaat gördüm. Bu dairede kalbimdeki latife-i Rabbaniyem, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in o cemaat namına diyor. Nasıl evvelki iki cemaatte de lisanım o iki cemaati uzmayı niyet ederek demişti. Elhasıl, na'budu nunu şu üç cemaate işaret ediyor. İşte bu haletteyken birden Kur'an-ı Hakîm'in tercümanı ve mübelliği olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine-i Münevvere denilen manevi minberinde şahsiyeti maneviyesi haşmetiyle temessül ederek Ya eyyühennâsü ubudu rabbekum hitabını manen herkes gibi ben de işitip o üç cemaatte herkes benim gibi İyyâke na'budu ile mukabele ediyor tahayyül ettim. İzâ sebete şey'un sebete bilevazimihi kaidesince şöyle bir hakikat fikre göründü ki, madem bütün alemlerin Rabbi insanları muhatap ittihaz edip umum mevcudatla konuşur ve şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o hitab-ı izzeti nev-i beşere belki umum ziruha ve zişura tebliğ ediyor. İşte bütün mazi ve müstakbel zamanı hazır hükmüne geçti. Bütün nev-i beşer bir mecliste safları muhtelif bir cemaat şeklinde olarak o hitap o suretle onlara ediliyor. O vakit her bir ayatı Kur'aniye gayet haşmetli ve vüsatli bir makamdan, gayet kesretli ve muhtelif ve ehemmiyetli muhatabından, nihayetsiz azamet ve celal sahibi mütekellimi ezeliden ve makam mahbubiyeti uzma sahibi tercüman-ı âlişanından aldığı bir kuvvet, ulviyet, cezalet ve belagat içinde parlak hem pek parlak bir nuru icazı içinde gördüm.
O vakit değil umum Kur'an, ya bir sure yahut bir ayet, belki her bir kelimesi birer mucize hükmüne geçti. Elhamdülillahi ala nuril iman vel Kur'an dedim. O aynı hakikat olan hayalden na'budununa girdiğim gibi çıktım ve anladım ki, Kur'an'ın değil ayetleri, kelimeleri, belki nunu na'budu gibi bazı harfleri dahi mühim hakikatların nurlu anahtarlarıdır. Kalp ve hayal o nunu na'budu'dan çıktıktan sonra akıl karşılarına çıktı. Dedi, ben de hisse isterim. Sizin gibi uçamam. Ayaklarım delildir, hüccettir. Aynı nabudu ve nestainde mabut ve müstağan olan Halik'a giden yolu göstermek lazımdır ki sizinle gelebileyim. O vakit kalbe şöyle geldi ki, de o mütehayyir akla. Bak kainattaki bütün mevcudata, zihayat olsun, camit olsun, kemal-i itaat ve intizam ile vazife suretinde ubudiyetleri var. Bir kısmı şuursuz, hissiz oldukları halde gayet şuur kerane, intizam perverane ve ubudiyet kerane vazife görüyorlar. Demek bir mabudu bilhak ve bir amir mutlak vardır ki bunları ibadete sevk edip istihdam ediyor. Hem bak bütün mevcudata, hususan zihayat olanlara. Her birinin gayet kesretli ve gayet mütenevvi ihtiyacatı var. Ve vücut ve bekasına lazım pek kesretli muhtelif matlupları var. En küçüğüne elleri ulaşmaz, kudretleri yetişmez. Halbuki o hadsiz matlapları ummadığı yerden, vakti münasipte muntazaman onların ellerine veriliyor ve bilmüşahede görünüyor. İşte şu mevcudatın bu hadsiz fakr-ı ihtiyacatı ve bu fevkalade ianat-ı gaybiye ve imdadat-ı rahmaniye bilbedahe gösterir ki, bir gani-i mutlak ve kerim-i mutlak ve kadir mutlak olan bir hami ve razıkları var ki, her şey ve her zihayat ondan istiane eder, medet bekliyor. Manen iyyâke nesta'in der. O vakit akıl âmennâ ve saddaknâ dedi. Yedinci nükte. Sonra o halde ihdinas sıratal mustakim sıratal lezîne en'amte aleyhim dediğim vakit, baktım ki mazi tarafına göçüp giden kafile-i beşer içinde gayet nurani, parlak, enbiya, sıddıkîn, şüheda, evliya, salihin kafilelerini gördüm ki, istikbal zulümatını dağıtıp, ebede giden yolda bir cadde-i kübrayı müstakimde gidiyorlar. Bu kelime beni o kafileye iltihak etmek için yol gösteriyor, belki iltihak ettiriyor. Birden fesubhanallah dedim. Zulümat-ı istikbali tenvir eden ve kemal-i selametle giden bu nurani kafile-i uzmaya iltihak etmemek, ne kadar hasaret ve helaket olduğunu zerre miktar şuuru olan bilmesi lazım. Acaba bidaları icat etmekle o kafile-i uzmadan inhiraf eden nereden nur bulabilir? Hangi yoldan gidebilir?
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, rehberimiz ferman etmiş ki, küllü bid'atin dalaletun ve küllü dalaletin finnâr. Acaba bu ferman-ı katiye karşı ulema-i su tabirine layık bazı bedbahtlar hangi maslahatı buluyorlar? Hangi fetvayı veriyorlar ki lüzumsuz, zararlı bir surette şeair-i İslamiye'nin bedihiyatına karşı geliyorlar? Tebdili kabil görüyorlar. Olsa olsa muvakkat bir cilve-i manadan gelen bir intibah-ı muvakkat o ulema-i su'u aldatmıştır. Mesela nasıl ki bir hayvanın veyahut bir meyvenin derisi soyulsa, muvakkat bir zarafet gösterir. Fakat az bir zamanda o zarif et ve o güzel meyve, o yabani ve paslı ve kesif ve arizi deri altında siyahlanır, taaffün eder. Öyle de şeair-i İslamiye'deki tabirat-ı nebeviye ve ilahiye, hayattar ve sevaptar bir cilt, bir deri hükmündedir. Onların soyulmasıyla manideki bir nuraniyet muvakkaten çıplak bir derece görünür. Fakat ciltten cüda olmuş bir meyve gibi o mübarek manaların ruhları uçar. Zulmetli kalp ve kafalarda beşeri postunu bırakıp gider. Nur uçar, dumanı kalır. Her neyse. Sekizinci nükte. Buna dair bir düstur hakikati beyan etmek lazım. Şöyle ki, nasıl hukuku şahsiye ve bir nevi hukukullah sayılan hukuku umumiye namıyla iki nevi hukuk var, öyle de mesail-i şeriyede bir kısım mesail eşhasa taalluk eder. Bir kısım umuma, umumiyet itibariyle taalluk eder ki, onlara şeair-i İslamiye tabir edilir. Bu şeairin umuma taalluku cihetiyle umum onda hissedardır. Umumun rızası olmazsa onlara ilişmek umumun hukukuna tecavüzdür. O şairin en cüz'isi, sünnet kabilinden bir meselesi, en büyük bir mesele hükmünde nazarı ehemmiyettedir. Doğrudan doğruya umum alem İslam'a taalluk ettiği gibi, asr-ı saadetten şimdiye kadar bütün eazım-ı İslam'ın bağlandığı o nurani zincirleri koparmaya, tahrip ve tahrif etmeye çalışanlar ve yardım edenler, düşünsünler ki ne kadar dehşetli bir hataya düşüyorlar ve zerre miktar şuurları varsa titresinler. Dokuzuncu nükte. Mesail-i şeriattan bir kısmına taabbüdi denilir. Aklın muhakemesine bağlı değildir. Emrolduğu için yapılır. İlleti emirdir. Bir kısmına makulül mana tabir edilir. Yani bir hikmet ve bir maslahatı var ki, o hükmün teşriğine müreccih olmuş. Fakat sebep ve illet değil. Çünkü hakiki illet emir ve nehy ilahidir. Şairin taabbüdi kısmı, hikmet ve maslahat onu tağyir edemez. Taabbudilik ciheti tereccüh ediyor, ona ilişilmez. Yüz bin maslahat gelse onu tağyir edemez. Öyle de şairin faydası yalnız malum mesalihtir denilmez ve öyle bilmek hatadır.
Belki o maslahatlar ise çok hikmetlerinden bir faydası olabilir. Mesela biri dese, ezanın hikmeti Müslümanları namaza çağırmaktır. Şu halde bir tüfek atmak kafidir. Halbuki o divane bilmez ki, binler maslahatı ezaniye içinde o bir maslahattır. Tüfek sesi o maslahatı verse, acaba nevi beşer namına yahut o şehir ahalisi namına, hılkat-i kainatın netice-i uzması ve nevi beşerin netice-i hılkati olan ilan-ı tevhid ve rububiyet-i ilahiyeye karşı izhar-ı ubudiyete vasıta olan ezanın yerini nasıl tutacak? Elhasıl, cehennem lüzumsuz değil. Çok işler var ki bütün kuvvetiyle yaşasın cehennem der. Cennet dahi ucuz değildir. Mühim fiyat ister. La yestevi ashabun nar ve ashabul cenne, ashabul cenneti humul faizun. İlâ ahir.